Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta e, serimize devam edeceğiz. Bugün ha, en güzel evi yapıyorum gene. Mükemmel olacağını düşünüyorum. Her zaman her video gibi. Evet, önceki videomda e, buraları yapmıştık. Buraları yapmıştık. Güzel ol, güzel oldu bence yani. Şimdi çok karışık karışık yaptın diyecek bazılarınız. Seri, aynı serileri bir gün içerisinde atıyorum yani. Öyle zamanım boş. Yapacak bir şey yok. Sıkılıyorum. Bu videoyu abone olup like atanlar e, derslerine iyi not alsın. Dilekleri de gerçekleşsin. Amin. Benimle Minecraft oynamak isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Ama bu arada söyleyeyim, telefondan oynamam, oynayamam. Çünkü ne bileyim, telefon daha kötü yani. Te, bilgisayar zaten daha iyi. Bedrock'la Java'nın arasında çok fark var mesela. Nasıl desem? Yani kontroller, yani mesela P V P açacaksanız bunu böyle bilgisayardan olanı seçebilirsiniz. Ama normal böyle ev yapacaksınız, şehir falan yapacaksınız, telefonlarını seçin. Yani böyle tık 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 koyarsınız da bunları tık tık koyarsınız ama böyle tupu tupu duruyorsunuz, elinize tak tak her yere koyuyorsunuz. Buna öyle bir şey yok yani, on tane mouse kullanamıyoruz. Bu videoyu biraz da uzun yaptım. Üçüncü bölüm oldu bu. Belki videoyu bir gün sonra falan da yükleyebilirim. Ne bileyim. İşte güzel bir video olacağını düşünüyorum. Yani abonelerim artar, görüntülenmem artar. Ama amacım görüntülenme arttırmak değil, abone arttırmak. Mesela her izlenme başına bir abone alsam güzel olur mesela yani. Öyle bir şansın olsa izleyeceksen abone olman gerekiyor. Ama insanlar o kadar emek veriyor, yapıyor, şey yapıyor. O yani Minecraft'ı da savunmuyor artık yani. O kadar ki insanlar sevmemeye başlıyor. Roblox, Roblox. Ya bizim zamanımızda Roblox var mıydı yani ya? Şu Minecraft'ın doğasına bakın yani. Çok güzel. Kaynaklar sınırsız, istediğini yapabilirsiniz. Amacın yok Roblox. Her bir oyun farklı. Ona çık, ona gir, ona çık, ona gir, ona çık.
İstediğin oyunu bulmak için iki saat. Şimdi diyeceksiniz ki istediğim modu bulmak için de iki saat ama öyle değil. Modun adını biliyorsan kolay. Şimdi Roblox'ta da evet öyle. Ha yani oynamanızı tercih etmem. Oynamayın diyor mu? Demiyorum ama oynamanızı tercih etmem. Yani ne bileyim, onun yerine gidin yani hadi Minecraft'ı sürekli Minecraft olmaz ama onun yerine gidin hmm, Epic Games, Steam kullanıyorsanız Eutrush oynayın, yani Ghost Runner oynayın, şey yapın. Hani Roblox çok kötü yani. Kötü bence. Bana göre kötü. İnsanlar şu an Hytale çıktığından beri Minecraft'ı sattı dakikada, yani dakikada gittiler şeye, Hytale'a şey yaptılar. Direkt Hytale'a sardılar insanlar. Kötü bir oyun yani. on yıllık Minecraft'ı satmaya utanmıyorlar yani. Çünkü on yıl deme. on yılda yani on bir yılda falan yorumlara yazın kaç yıl oldu. Bayağı oldu yani Minecraft çıkanı. İlk sürümleri biraz kötü olabilir ama sonradan sonra güzelleşti böyle bir bir on dokuza falan geldiğinde. Şöyle duvarı, şu duvarları bitirsem aslında evi içine falan yapmaya başlayacağım yavaştan da. Kaç dakikamız kalmış? dokuz dakika. Yani var da. Evet, şu duvarı da bitirdim ve iş yavaştan şunları bitti. Şu iki duvarı bitireyim. İş kolaylaşacak. Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Şu duvarları bitireyim, size sıkmayayım. Bitirince tekrar e, videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, döndüm. E, duvarları falan bitirdim böyle. Camları yapalım şimdi. Evin dış görünüşünü şimdi göstermeyeceğim. Tamamen bitince göstereceğim.
Camları da yapalım. Mavi rengi seçtim camlar için. Güzel olacağını düşündüm böyle. Ee, eğer bu evi tam dekorasyon etmeye baş yapamazsam yorumlara yazın arkadaşlar, nasıl yapabilirim için falan, odaları falan yapacağım şimdi. Evet, bu da güzel, burası da güzel oldu. Şimdi aşağı inelim. Şuraya şöyle bir şey yapalım. Burası da erzak yeri olur. Evet, sonunda camlar bitti. Güzel oldu. Şimdi şuraya bir şerit çekelim. Evet, güzel oldu. Şimdi nasıl yapabiliriz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şöyle güzel oldu.
Şu camı kıralım ya. Kötü durdu. <clears throat> Tamam şöyle. İyi oldu böyle. Buraya güzel bir fikrim var. İyi bir şeyler yapmak için. Tamam, şuraya da şöyle güzel oldu. Bir arkadaşlar e, orayı tasarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e, şu anda bayağı bir yer yaptım. Odaları falan yaptım. Şimdi kapı koyalım. Şu kapıdan koyacağım. Çık git çık git çık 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 çık. Çıkın çıkın gidin. Çıkın. Çık git. Şimdi şöyle. Güzel oldu, tamam. Burayı da. Üst kat çok büyük arkadaşlar. Şöyle yaptım orayı da. Koyalım buraya da. Buraya da koyalım. Kapıdan kolay bacadan giriyor bunlar ya. Evet, odamız on altı artı bir. Ev. Bayağı büyük. Çok büyük. Böyle. Buraya da şimdi çok güzel şeyler yapacağım. Öncelikle süsleme yapalım. Hmm. Hmm, ne koyabilirim? Bakalım bitkilere bakalım. Hmm, bu güzel duruyor, onu koyalım.
Bir de saksı var mı ya? Sak. Tamam. Umarım büyüktür. Eh yani güzelmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.